Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meftune yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için beş tane patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları yıkayıp alacalı soyalım. Daha sonra patlıcanları ikiye bölelim. Parmak büyüklüğünde keselim. Geniş bir kap içerisine alalım. Tuzlu suda bekleteceğim. Patlıcanların üzerine bir yemek kaşığı tuz serpelim. Üzerine su dökelim. Üzerine bir tabak kapatalım ki patlıcanlar suyun içinde kalsın. otuz dakika bekletelim. Patlıcanları otuz dakika beklettim. Yıkayıp süzdüm ve bir örtü üzerine aldım. Tamamen kurutalım. Kızgın yağda patlıcanları kızartalım. Kızaran patlıcanları çevirelim. Patlıcanları daha sonra yine pişireceğiz. O yüzden çok fazla pişirmenize gerek yok. Hafif pembeleşmesi yeterli. Havlu kağıt serilmiş bir tabak üzerine alalım. Eti için düdüklü tencere kullanıyorum. Düdüklü tencereye biraz sıvı yağ alalım. beş yüz gram kuşbaşı doğranmış dana etini ekleyelim. Yüksek ateşte kavuralım. Suyunu bırakıp tekrar suyunu çekene kadar pişirelim. Suyunu çektikten sonra iki tane ince ince doğranmış kuru soğan, altı diş küçük küçük doğranmış sarımsak ekleyelim. iki üç dakika daha kavuralım.
Tuzunu ekleyelim. Bir çay bardağı su ekleyelim. Kapağını kapatıp fıslamaya başladıktan sonra on beş dakika pişirelim. Sizler de pişirme süresini kendi düdüklü tencerenize göre ayarlayabilirsiniz. Ben on beş dakika pişirdim. Tencere soğuduktan sonra kapağını açtım. Etler çok güzel pişmiş. Etleri bir tavaya alıp tavanın dibine yayalım. Etlerin üzerine kızarttığımız patlıcanları dizelim. Ben ters çevirerek sunum yapacağım için bir tava kullanıyorum. Tavayla daha rahat çevirebilirsiniz. yirmi altı santim genişliğinde tava kullandım. Bütün patlıcanları etlerin üzerine diziyorum. Patlıcanları beklettik. Yağını iyice süzdü gördüğünüz gibi. Bir kaseye üç tane rendelenmiş domates, dört tane küçük küçük doğranmış yeşil biber, biraz tuz ekleyelim. Karıştıralım. Hazırladığımız domatesli karışımı patlıcanların üzerine yayalım. Kullandığınız tava biraz daha derin bir tava olursa daha rahat pişirebilirsiniz. Ocağa alıp kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirdim. Ben otuz beş dakika pişirdim kısık ateşte. Tam kıvamında pişti. Bir tabak üzerine sıcak sıcak çevirelim. Üzerine ince kıyılmış maydanoz serpelim. Meftune yemeği tarifimiz hazır.
Sıcak sıcak pilav eşliğinde servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.